Cumartesi günü e, sabah erken saatlerinde e, baskına geldiler. E, terörize ederek geldiler, silahlarla geldiler, özel hareket timleriyle. E, ve e, örgüte operasyon yapıyoruz bahanesiyle aslında depremzedelerin evlerini el koymaya gelmişler, saldırmaya gelmişler. E, bunu da örgüte operasyon yapıyoruz havasıyla kapatmaya çalıştılar. Bizleri gözaltına aldılar. E, gözaltına alırken de çocuk demeden, yaşlı demeden yerlere yatırdılar. Kafalarına silah dayandı. Gerçekten İsrail'in Filistin'e girdiği, e, girmesi gibi bizim yaşadığımız yerlere geldiler. Evleri de zaten çok önceden hazırlanmışlar. E, tırları, e, kepçeleri getirdiler. Bizler gözaltındayken e, taşıma işlemini de gerçekleştirdiler. E, buradaki yaşam halkın dayanışmasıyla, halkın gücüyle e, oluşturulan ortak bir yaşamdı. E, depremzedelerle dayanışma için kurulmuş, işte açlığı da, e, zorlukları da, ondan sonrasında yaşadıkları sorunları da paylaştık. Birlikte bir şeyler yapmaya çalıştık. Dayanışmanın önüne geçemeyecekler. E, dayanışma, e, birlik olmak güzel bir şey. Bunu engelleyemeyecekler diyorum.
Ben İnsan Hakları Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Buralarda beş aydan beri buralarda yaşıyorum. Çünkü benim evim yıkıldı. Daha doğrusu benim evimi yıktılar. Ondan sonra evsiz kaldım. Evsiz kaldığım için buraya geldim. Buralarda insanca bir yaşam sürdürmeye çalışıyorduk. Ama ikide bir bizi gelip tehditlerle, provokasyonlarla çıkartmaya çalıştılar. En son ise Cumartesi günü, ayın on dördünde Cumartesi günü yüzlerce polis eşliğinde gelip bir baskın yaptılar. Ben bu baskını Siyonistlerin Filistin'e yaptıkları baskına benzetiyorum. Çünkü hiçbir şey sormadan, hiçbir gerekçe anlatmadan e, bizlere saldırmaya başladılar. Beni de e, zorla yatırmaya çalıştılar. beş altı polis ayağımdan ve ellerimden tutup sürüklediler. Ardından e, kafama botla vurdular ve başımı e, taşların üzerinde ezmeye çalıştılar. E, bu insanlık dışı uygulama buralarda baştan sona kadar devam etti. Tüm arkadaşlarımıza karşı yapıldı. E, her evin kapısına kırılmaya çalışıldı. Otomatik silahlarla gelindi. Ortada bir şey yokken bu tarzda insanlık dışı bir uygulamanın mantığı açıkça bu devletin mantığıdır. Bu mantık, bu mantıkla bir yere varılması mümkün değildir. Ee, Araplarda bir atasözü var.
En büyük böyle birisine kötülük beddua edeceksen evin yıkılsın derler. Şimdi depremde zaten bizim evimizi yıktılar. İkinci olarak da bir kere daha evimizi yıktılar ve bir daha şu anda evsiz durumdayız. Konut soru, sorunu bir insanın en önemli insan hakkıdır. Ee, ama bu hakkı insanlara fazla görüyorlar. İşkencelerle almaya çalıştılar bizleri ve gözaltına aldılar. Ee, yani bu onurluk ve insanlık dışı uygulamaları ben kınıyorum, protesto ediyorum ve onlar hakkında da dava açacağım. Ee, buralarda yere yatırıp başımın üzerinde botla ezmeye çalışıldı. Ee, şuralarda yaralar, ufak sıyrıklar, yaralar vardır. Bu yaralar e, bundan kaynaklı. Onu da belirtmiş olayım. İstersen daha yakından çekebilirsin o şeyleri.
Ben de depremin birinci gününden beri bura, buradaydım. Zaten buralıyım. Samandağ'daki evim basılarak gözaltına alınmıştım. Ama ailemin ve mahallemin ciddi bir tepkisiyle karşılaştıklarını karşılaştıkları için yere yatıramadılar. Ama e, seksen yaşındaki annemi, altmış beş yaşındaki, altmış yaşındaki abimi direkt kafasına siyah silah dayadılar. Aynı şekilde benim. E, o gece biz evimizin önünden geçtiklerini gördük. Biliyorduk sabah geleceklerini ve evimizin önünde yeğenimin kınası vardı. Onlara, ona bile tahammülleri yoktu. Bugüne kadar sekiz aydır, dokuz aydır bir damla su getirmeyen devlet düğünümüzün, düğünümüzün olduğu gün evimizi bastılar. Yani başından beri benzetilen bir e, operasyon şekli vardı. İsrail Siyonizminin e, Filistin halkına karşı yaptığı operasyonlarla benzetildi. Gerçekten de öyleydi. İsrail Siyonizmine ah- ahlakına yakışır bir şekildeydi. Bu da ülkemizde bunun adı faşizmdi. Faşizm e, bu şekilde e, halka tahammülsüz, dayanışmasına tahammülsüz. Başından beri burada karda kışta e, halkın bütün ihtiyaçlarına koşmaya çalıştık. Halkın bütün ihtiyaçlarına dayanışmayla Avrupa'dan, Anadolu'nun birçok yerinden gel, gelmeyen devlet Avrupa'nın ve Anadolu'nun birçok yerinden kendi evlerindeki yiyeceği, zeytini, ekmeği, bulguru, makarnayı paylaştı bu halk. Bu halkın bu dayanışmasını bu baskıyla, bu faşizmle yok edemeyeceksiniz. Edemezsiniz. Bugüne kadar yok edilmediyse bugünden sonra da yok edemeyeceksiniz. Bunu bil- bilmeniz gerekiyor.
E, bu, bu yaptıkların sadece halkın öfkesini, halkın e, kinini büyütmekten başka bir işe yaramayacak. Bunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi de buraya yaşadığımız bu alana, kurduğumuz bin bir emekle kurduğumuz bu alana e, saldırdılar ve sekiz dokuz aileyi evsiz e, barınma hakkının elinden alınmasıyla sonuçlandı bu saldırı. Ve hala arkamızda polis aracı vardı, hala devriye atıyor burada. Biz hala buradayız. Biz bu alanda olmayabiliriz ama bu halkın içindeyiz. Dayanışmamızı devam ettireceğiz. Bu dayanışmayı, bu evlerin kurulması için bir kuruş koyan halkımız, müsterih olun, rahat olun. Bu halk o, kur, o beş kuruş emek verdiğiniz beş kuruşunuzla barınmaya devam edecek. Ee, bu dayanışmayı büyütmeye devam edeceğiz. Siz de depremzedeleri yalnız bırakmayın diyoruz.
Depremzedeyim. Ee, depremden bu yana e, yatacak yer aradık. Her ne kadar AFAD'a da gitsek, e, devletin kapısını da çalsak, dediler ki şu an yapacak bir şeyimiz yok. Biz de geldik e, bu küçük Çekmece mahallesine. Sağ olsunlar bizi sığdılar. Gondol evlerde kalıyorduk. Güzel bir paylaşımımız vardı. Depremi unutmaya çalışıyorduk. beş yaşında çocuğumla birlikte e, pazarcılık yapıyorum. Her gün sabah dört beş gibi kalkıp e, işimi yürütmeye çalışıyorum. Bir ev kurmaya çalışırken el birliğiyle cumartesi günü sabahleyin kapılarımız kırılarak, yani canımız e, yanmamış gibi canımızı iki kere yakarak, çocuğum beş yaşındaki çocuğumun önünde kafama silah dayayarak, suçumuz ne olduğunu kes sesini lan, burası şey değil, boşaltacaksınız, evle, mallarınıza el konuldu, evlerinize el konuldu. Ya ben tırnaklarımla yaptım evi. Hayır, devlet benim yanımda değil. Ya devlet benim yaptığım evimden ne istiyor? Ben hepsinin haklarında suç duyurusunda bulunacağımı buradan beyan ediyorum. Yani bu zulüm, bu işkence neden, e, niçin anlamış değilim. E, halk dayanışması e, güzel bir şey. Kimseye zarar gelmez. Mutluluk verici bir huzurumuz, o depremden sonra bir huzurumuz vardı. Huzurumuz da yerle bir oldu. Eşim şu an psikolojik hapları alıyor. Ben kızımı dünden beri, cumartesiden beri, baba senin kafana niye silah koydular? Ben de merak ediyorum, bu silah kafama niye koydular? İnsanlar kendilerini kendilerinden feda ederek bize yardımcı oldular. Evlerini, barklarını bırakarak. Yani bu tür insanlar, bu tür insanlar bu insanlığın adına bir şey yapıyorsa, bunlar terör adı konuluyorsa demek ki ben de terörüm. Benim kızım da terör demek.
Hiç mi acaba insafları yok diyorum. Hiç mi insafları yok? Hiç mi aileleri yok? Yani kendilerin başına beş yaşındaki çocuğun başına silah dayarak yere yat, çocuk diyor ki benim beş yaşındaki çocuk bağırıyor, amca burada bir şey yok. Kes sesini lan diye bağırarak çocuğu tehdit ederek. Bu neyle anlatılabilir? Yani neyle anlatılabilir? Bunu bana izah etsinler ya.
Gecenin bir saatinde e, emeğimizle, dayanışmayla kurduğumuz prefabrik evlerimize el koydu ve bizleri işkencelerle gözaltına aldı. Halkımızın acılarını sarmaya gelmeyen devlet, sağ kalanlara işkence yapmak için bütün kolluk kuvvetlerini yığdı. AFAD'ıyla, polisiyle bütün yaşam alanımızı, hakkımızı gasp ettiler. Barınma hakkımızı gasp ettiler. Bizler burada bir aileyiz. Bir aile olarak her şeyimizi paylaşarak burada geçiniyorduk. Hepimizin evi yok. Evlerimiz yıkıldı. Bizler depremzedeyiz. Ben ve kardeşim burada kalıyoruz, geliyoruz. Burada barınıyoruz. Buradaki ailelerimizle birlikte aşımızı, suyumuzu paylaşıyoruz. Acımızı, öfkemizi, yaşadıklarımızı paylaşıyoruz. Bizler böylece yaralarımızı, acılarımızı aşmaya, iyileşmeye çalışıyoruz. Birlik ve beraberliğimizi sürdüreceğiz, mücadelemize devam edeceğiz. Yaşasın adalet mücadelemiz.
Biz de bu alanda kalıyoruz arkadaşlarla birlikte. Ee, bize baskına geldikleri gün sabah e, uyu- uyuduğumuz sırada geldiler. Yani uykuların derin saatinde geldiler. Ee, oğlum ikinci bir travma, travmatik psikolojik bir e, sorun yaşadı. Depremde zaten zar zor topladığımız psikolojisini tekrar yıktılar. Tekrar deprem oluyor zannetti. O kadar hücum ederek geldiler üstümüze. Eşimi oğlumun gözü önünde elini ters çevirerek yaralı elini daha kötü ettiler. Ee, oğlum bundan tedirgin oldu, korktu. Ee, silah çektiler ona, doğrulttular yani çocuğa silah doğrulttular. Yani biz burada sadece beraber güzel bir yaşam sürdürmeye devam ediyoruz. Yani zaten depremde hepimizin evi yıkıldı. Burada yeniden birlikte mücadele ederek tekrardan kurma, kurmuştuk. Yine yıktılar. Yani benim diyeceklerim yine kuracağız.
Yine kuracağız her zaman.
Başlarına yıkılan, yakınlarını kaybeden Halktan bir sürü insan, e, buradaki gördüğünüz insanlarla birlikte e, başımızı sokabilecek bir yer yapmaya çalıştık. sekiz aydır e, bir damla su yardımında bulunmayan AFAD e, alın terimizle, emeğimizle yaptığımız prefabrik evleri yıkmaya geldi. E, yıkmaya gelmesinin sebebi de şu aslında. Burada e, gördüğü halkın dayanışması, halkın birliği, beraberliğidir. İşte faşizmin en büyük korkusu budur. E, halka hiçbir şekilde e, faydası dokunmaz faşizmin. Fakat e, halkın dayanışmasından, halkın birliğinden, beraberliğinden çok korktuğu için bu birlik ve beraberliği dağıtmak istedi. E, bunun burada buraya saldırmasının, beş yaşındaki çocuğun kafasına silah dayamasının temel sebebi budur. E, biz bunu çok iyi biliyoruz ve biz e, bizi gözaltına alıp e, burayı dağıtmalarının sebebi de budur. Çünkü biz onlara e, karşı çıkacaktık. Emeğimizi, alın terimizi gasp etmelerine müsaade etmeyecektik. Bu şekilde bizi e, sabah operasyonuna e, arkadaşların da belirttiği gibi, Siyonistlerin İsrail'e girdiği gibi, Filistinli çocukları e, katlettikleri gibi buraya gelip büyük bir orduyla gelip e, buradaki depremzedeleri, halkı e, tehdit etti, korkutmaya çalıştı ve bu şekilde e, emeğimizle, alın terimizle inşa etmeye çalıştığımız buradaki alanı gasp ettiler. E, bunu çok iyi biliyoruz. Biz onlara boyun eğmiyoruz. Onların yaptığı bu zulmü e, her yerde teşhir edeceğiz ve halkın birlikteliğini, beraberliğini, dayanışmasını bulunduğumuz her yerde örmeye devam edeceğiz. Bu onların en büyük korkusu. Bunların e, korkusunu büyütmeye devam edeceğiz.
Barınma bir hak, uluslararası sözleşmeler gereğince de bir hak, hak olarak tanınıyor. Bu e, burada kurduğumuz yaşam da e, özel e, mülkiyetti. Özel mülkiyeti devlet gasp etti. E, arsanın sahibi de e, gerekli işlemlerde, gerekli başvurularda bulunarak davasını açacak. E, devletin e, el koyma hakkı yoktur. Aslında insanlara barınma hakkını sağlamak gibi bir yükümlülüğü vardır. Ama o saldırıyor.